Ordu ve hükümet, eğitim kurumları, tüketici elektroniği, Vestel ve Arçelik, mobile operatörler, Avea, Vodafone, Turkcell. Bunun yanında e, T V broadcasters, T V yayıncıları, A T V, Star T V. Bunlara özellikle üretim alanında, tasarım anlamında, bakım ve onarım anlamında, yayıncılık anlamında test ve ölçü aletleri satışı, pazarlaması ve danışmanlığını yapıyoruz. Bunun yanında belli başlı iyileştirme projelerimiz var ve Ar-Ge ve geliştirme projeleri yapıyoruz. Ana kollarımız test ve ölçü aletleri satışı, endüstriyel anlamda test ve ölçü aletleri satışı, güç analizörleri, klampmetreler, termal kameralar, e, sensörler endüstriyel anlamda sattığımız ürünler. Video ve broadcast ile ilgili olarak video sinyal jeneratörleri, e, picture analizörler, resim analizörleri, video analizörleri gibi cihazlar satıyoruz. Bunun yanında elektromanyetik compatibility cihazları satıyoruz. E M I test receiver'lar satıyoruz. Kablo komponent ve adaptörler, ordu adaptörleri sağlıyoruz. E, elektrostatik deşarj aletleri, e, enstrümanları sağlıyoruz. Bunun yanında R ve Ar-Ge ve e, kalibrasyon hizmetleri veriyoruz. Bunun yanında support ve servis desteği veriyoruz. Genel amaçlı test cihazları, R F ve microwave, bakım ve onarım e, konularında hizmet veriyoruz. Temsil ettiğimiz bazı firmaların e, burada görebiliriz. Rigol'i temsil ediyoruz başlıca. Zitec Instruments, D C güç kaynakları, e, R F sinyal jeneratörleri, telekomünikasyon konusunda protokol analizörler, Sonet ve soket test cihazları, endüstriyel anlamda Sonel, Granet, H T İtalya gibi firmaları temsil ediyoruz. Test ekipmanları konusunda Demantech, VideoQ, Omnitech ve D T B Interactive'i temsil ediyoruz. D S P olarak Vermason ve Botron'u temsil ediyoruz. R F kablolu komponent konusunda Anoison, R F Lambda, Megaphase'i temsil ediyoruz. E M C ve E M I konusunda Dare Instruments, Dynamic Science, Tescom ve Comtest'i temsil ediyoruz. Lehimleme ve lehim alma konusunda E D S N, American Beauty markalarını temsil ediyoruz. Şimdi e, öncelikle şöyle söyleyeyim. Test ve ölçüm konusu hepimizin bildiği gibi elektronikçinin veya elektrikçinin tamamen el kitabını oluşturuyor. Ne yapmak istediğimizi, nasıl yapmak istediğimizi veya düşüncelerimizi gerçek hayata yansıtabilmek için doğru yapıp yapmadığımızı ölçmek adına test ve ölçü aletlerine gereksinim duyuyoruz. Hiç birinci sınıf var mı aramızda? Hepsi birinci sınıf mı? Çok güzel. Mükemmel bir bölüm seçmişsiniz.
İşin açıkçası ee, bir elektronik mühendisi ya da bir mühendis, bir elektrik mühendisi normal bir insan değil, sıradan bir insan olamaz. Zaten kazandığınız bölümler de sıradan insanlara göre uygun bir bölüm değil. Neden derseniz biz mühendisler olarak çok kabullenen veya söyleneni uygulayan bir insan değiliz. Genelde araştırmacı insanız. Bu böyle dendiğinde hakikaten öyle mi diye bakarız. Ya da e, şey bize bu şekilde yapılması gerektiğini söylendiğinde hakikaten o şekilde mi yapılıyor yoksa bu şekilde yapılmak zorunda mı diye araştırırız. Rahat duramayız, biraz isyankarız. E, verilenle yetinmekten ziyade daha ileriye doğru neler yapabiliriz düşünen insanlarız. Buyurun. Peki, tabii tabii tabii. Tamam. Evet. Yani tamamen otomasyon da hemen hemen aynı. Zaten yazılım üzerine, P L C üzerine, programlanabilir konular üzerine. Haberleşme tamamen farklı. Birazdan geleceğiz artık haberleşme ile ilgili olan kısma. Biz gerek otomasyon, gerek haberleşme, gerek elektronik bölümleri tamamen e, hayata yeni bir şey.